Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kardeşimle live çekiyoruz. Ha! Dünyanın en iyi ölümü. 2025'in en iyi ölümü diye yazın şu an.
Yorumlara 2025'in en iyi ölümü yazın. Eman eman. Pusuya kurdum arkadaşlar. Allah! Bunda işe yaramaz.
Hadi. Ez hadi. Ezemiyorsun değil mi?
Arabayı şuradan.
Bok gibi
Arkadaşlar arabayı süreceğim. Allah!
Ah, bak. One pound with beach. Man, man, good, man, monkey. I am monkey, I am monkey.
Uçma uçma.
Ya yanlış. Sen biz beni al, sen biz beni al, sen biz beni al, sen biz beni al.
Uçağını da patlatacağım. Kendimi de patlatacağım. Uçak çok pis patladı. Seni mi alayım?
Evet.
Ulan araba yaşıyor mu belli değil. Bir tekerlek arabanın içine sıkışmış. Alıyorum. Al.
Git git git.
Lan.
Bizim arabalar sen sen. İkisi sen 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 sen.
Sen. Geçmedim ben. Lan. Hadi gidiyor.
Ne?
Lan lan.
Ne? Ne? I always come back kardeşim.
Lan. Onu nasıl yapamayacağım?
I always come back kardeşim. Anlamış ki. Araba şu an, sen araba şu an şey can çekişiyor, sürünüyor. Ne lan? Az önce dünyadan düştü. Ne lan? Uf be, halay açtı kardeşim. Ahmet Kaya da aç oradan bak.
Merve Bella Bella çalmadı ya. Duyamadım onu. Heh. Sana çarpayım mı?
Ne?
Sana araba ters gitmiyor, haberin olsun.
Ne?
Araba terse gitmiyor. Neyse bu çok boktan bir araba. Ben Hummingbird'ıma bineceğim. Sen adamsan beni bu helikopterden atarsın.
Ben çok merak ediyorum.
Hızlanmak için yaptım.
Araba şu an ölmüş.
Bakayım sana öyle.
Arkadan ettir abi.
Ne la no la.
Vur arkadan. Abi üstüne kon. Aa! Üstteki tekerleklerin içi arabaya kaçmış. Nasıl bilmiyorum. Üstten gel bir git. Aa bak. Ama bunu daha üstünden yap. O işte. O işte.
Tebrikler, helikopterin pervanesini kırdınız.
Arabam. Git lan.
Ben yapmadım.
Teşekkür ederim abi.
Çalış. Çalış. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Oha, adam onu bile çalıştırdı.
Bir helikopteri. Abi bunu pervane çıkarım.
Açıklarsalar. Ama araba ala gidiyorum. Araba.
Araba çağırabiliyor musun?
Dur ya hanımda da önden. Arabayla öpüşüyor musun ne oluyor?
Ez beni, ez beni, ez beni, ez beni.
Tabii efendim.
Ezilin.
Oyunda siliyorum, oyunu siliyorum. Oyunu siliyorum.
Tamam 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 tamam, dur dur dur.
Oyunu siliyorum lan, bıktım. Bıktım. Bıktım, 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 bıktım.
Sen bir dur lan, video ortasında yapma bari. Dur dur dur. Tamam, dur dur dur. Al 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 al.
Arkadaşlar. Hacım haber vereceğim.
Tamam dur, bak bıraktım, al al bin. Bari video ortasında yapma, videodan sonra sil gel.
Zaten sildim, sildim.
La gir. Silmediler.
Cesetim var, cesetim.
Lan görüyor görüyorum. Görüyorum hala yüklü.
Cesetim.
Gir gir. Bin. Ne halin varsa gör. Arabanla öpüş. Araban dibinde. Araban burada burada.
Arabam burada.
Ben orada bir şey yok.
<laughs>
Sen bir kayıt alsan ben kendimden göster.
Tertemiz tertemiz.
Ne oluyor? Bence burada hiçbir şey yok.
Zor.
Oğlum ben ayaktayım.
<laughs>
Bak bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Bende ne araba var?
Ne arabası oğlum?
Bu çok lan.
Bak sıkarım. Bak totona nişan alıyorum.
Ulan sen bende düşmüşsün.
Yo, ayaktayım.
Oha, öldüm.
Lan. Tövbe estağfurullah. Şeytan diyor ki. Bekle ben şu arabayı alıp geleceğim yanına. Acaba sen, o bekle, sen bu arabayı görmüyorsan ben uçacak mıyım şimdi yani?
Uçan araba.
Bak görüyorsun gayet de. Sen kör müsün?
Az önce baktım sen.
Yalan söylüyorsun. Sen yalan söylemeye senin kanın namına tıklıyorum.
Nerede lan abi öküz?
Ben sadece burada drift atıyorum.
Nerede lan abi öküzler? Beşiktaş'taki öküzler.
Ve diğerinin altına sıçtıktan sonra. Güzel ya. Hı hı. Evet. Driftlere bak. Drift yoluna girenler %100 ihtimalle ölür, haberiniz olsun. Ama ikinci gelişinde bir kere vurdunuz mu canınız deriye azalır, sonrakinde ölür. Bakın o direkt kökten öldü. Lan arkadaşlar benimki de bitti, hadi video bitiriyorum.